Şimdi de İznik'in meşhur lokumunu yapacağız. Ama bu lokum bildiğiniz lokumlardan değil. Tatlı değil.
Tuzlu, cevizli, haşhaşlı lokum.
Cevizli haşhaşlı lokum yapıyoruz.
Meşhur Bursa lokumu da bilinir. Genelde burada e, düğünlerde, kına gecelerinde dağıtılır. E, gelen misafirlere dağıtmak için yapılır. E, o şekilde haşhaşlı ve cevizli yapıyoruz biz de.
Malzemelerimiz var. Hemen sayalım.
Evet. E, esas ana malzememiz haşhaşımız var, cevizimiz var. Yoğurmak için sütümüz, suyumuz, e, içine şeker ve tuz katacağız yoğururken. Biraz da sıvı yağımız var.
Hemen başlayalım.
Başlayalım. Biraz sütümüzü alalım. Önce sütümüzle başlayalım.
Hamuru için bakın süt.
Evet. Biraz su kadar da su koyalım. Az bir şey.
Ne kadar koyuyoruz ortalama ölçüleri?
Bir kilo sütümüze yarım kilo kadar su koyabiliriz. Evet, bir o kadar sıvı yağ atarız içine. Şöyle. Bir çorba kaşığı kadar tuzumuz var. Ve iki çorba kaşığı kadar da birazcık fazla şeker katacağız. Biraz daha tatlandırmak için. Ve kabarması için mayamız var.
Maya.
Yarım paket, yarım paket yaş maya atıyoruz.
Yaş maya.
Evet, malzemelerimizi karıştırdık. Şimdi de unumuzu katalım.
Üzerine alabildiği kadar un.
Tabii, yani biraz yumuşak hamur yaparsak açmakta daha kolay olur. Çok fazla sert yapmayacağız. Bizim çok sevilen ürünlerimizden bir tanesi. Sabah kahvaltılarında genelde alırlar. Ama ikindi çayında da çok güzel oluyor.
Oh. Hamurumuz artık istediğimiz kıvama geldi.
Aynen. Şimdi ona güzel bir şekil vereceğiz açmak için. Şimdi bunu böyle bir yarım saat kadar dinlendirelim. Üzerine bez örtüp kabuk yapmasın diye dinlenmeye bırakalım.
Yarım saat mayalanmasını bekleyeceğiz.
Evet, yarım saat kadar bekleyecek böyle. Sonra açacağız.
Tamam. Hamurumuz artık mayalandı.
Evet, mayamız bu kadar yeter. Güzel hamur. Hemen açalım şimdi bunu.
Tamam.
Yağ gezdirelim ki daha kolay açılsın.
Hamuru yağla açacağız.
Tabii yağlı açılır.
Bütün hamuru bir defa da açıyoruz. Hiç bezelemedik.
Yani şimdi yerimiz olduğu için biz çok küçük parçalara ayırmadık ama yeri olmayanlar tabii ki masalarına göre ya da işte sofralarına göre küçültebilirler hamurlarını. Bizim masamız büyük.
Büyük. Hamurumuzu yeterince açtık. Şimdi haşhaş. Haşhaş da yağlı. Böyle her tarafına yayıyoruz. Bol haşhaşlı olacak.
Daha lezzetli oluyor.
Haşhaş hamur işlerine çok yakışır.
Kesinlikle.
Bakın haşhaşı bol bol sürüyoruz hamurumuzun her yerine.
Hem ceviz hem haşhaş.
Lezzet patlaması yaşayacağız.
Aynen öyle.
Cevizi de bol koyuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi.
Katlayalım hamurlarımızı.
Bakın hamurları bu şekilde sarıyoruz.
Bardak.
Lokum gibi sarıyoruz. Afyon lokumu gibi.
Afyon lokumu gibi. Bu da Bursa lokumu.
Evet.
Bursa'nın meşhur cevizli lokumu.
Yakupcan gel gel, lokum yapıyoruz gel. Sardığımız lokumlarımızı kesiyoruz. Ama şu anki görüntüsü bakın Afyon lokumuna benziyor.
Evet, sonuçta bunun da içinde ceviz var.
Evet.
Ama tepsiye sığmaz. Ama
Çok güzel oldu. İki farklı şekilde yaptık lokumu.
ben de ben de ben de böyle.
Bu sarma lokum.
Bu sarma, bu da e, böyle kesme, evet, dilimli bir şekilde.
Kesme.
Bunların üzerine şimdi bir yumurta sarısı sürüp bir on beş yirmi dakika daha böyle bekleyelim.
Biraz daha mayalansın.
Dinlensin, mayasını alsın. Daha sonra fırında pişireceğiz.
Çok şanslıyız.
Ya baba iyi olmaz.
Çok şanslıyız. Şimdi yumurta sarımız geldi. Üzerlerine yumurta sarı sürüyoruz.
İlk önce ben
Daha güzel renk alsın diye.
Of of of.
Ondan sonra fırına süreceğiz.
ama ben yumurtayı bol sürerim.
Tamam.
Öyle hiç gözümü korkak alıştırmam.
<laughs>
Hiç öyle elim korkak. Ben hiç öyle elimi elimi korkak alıştırmam.
Tamam.
Nebahat Hanım da eli hiç korkak değil bence. Bol sürdü.
Al bakalım hadi.
Ah ah.
Dur şöyle biraz daha getirelim.
Şimdi Yakupcan da sürüyor. Yakupcan'la beraber yaptığımız lokuma
Her yerine gezdir.
her yerine gezdir Yakupcan, her yerine.
Bir on beş yirmi dakika daha böyle kabarmasını bekleyeceğiz. Sonra fırına süreceğiz.
Fırınımızın derecesi ne olacak?
iki yüz derecede yeterli.
Yarım saat pişecek.
Yarım saat kırk beş dakika falan sürüyor.
Lokumlarımız artık iyice mayalandılar. Bakar mısınız? Tepsiyi tamamen doldurdular. Az sonra fırında daha da kabaracaklar. Evet, diğer lokumumuz da geldi. Şöyle gösterelim kameralarımıza. Bakın bakın. Çok ilginç. Hemen bunu da atıyoruz. Yaklaşık yarım saat kırk dakika fırının durumuna göre lokumumuz hazır olacak. İşin en zor kısmı beklemesi. Evet, kapağımızı kapatıyoruz. Ve pişmesini bekliyoruz. Lokumlarımız fırından çıktı. İkisi de birbirinden güzel oldu. Elinize sağlık Nebahat Hanım. Çiçek gibi oldu, çiçek.
Afiyet olsun. Evet, görüntüleri çok güzel.
Çok da güzel kokuyor. Yanına da zeytin geldi bakın. Ayrı bir anlamı var, ayrı bir önemi var bu lokumların İznik'te.
Aynen, e, burada düğünlerde, kına gecelerinde özellikle gelen misafirleri dağıtmak için poşetlere ikişer tane, üçer tane lokum koyarlar.
Oo.
Yanına da zeytin e, ilave ederler.
Yanında da zeytin. Oh bakın bakın içine bakın. Nebahat Hanım en son içinde göstermek istedi. Şöyle gösterelim izleyicilerimize.
Evet, bunları böyle.
Of of, arası bol haşhaşlı, cevizli. Çok da güzel kokuyor, çok da güzel kokuyor.
Haşhaşın kokusu.
Biz bu güzel lokumlarımızı yiyelim. Ardından devam edeceğiz dünyanın tadını İznik'te çıkarmaya.